Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Yine güzel bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu sefer böyle önemli ve etkili insanlardan ziyade biliyorsunuz başlangıçtaki konularımıza geri döndük. Bilinmeyen terimler veya az bilinen terimlerin detaylı bir şekilde açıklamasını yapmaya çalışacağım bu videoda. Konumuz nekrofili arkadaşlar. Çok duymadığınız bir kelime. Şimdi güzel bir şey hazırladım, yazı hazırladım. Sizlere bunu aktarmaya çalışacağım. Pek konuşulmayan ama psikoloji ve cinsellik biliminde yer alıyor biliyorsunuz nekrofili. Şimdi rahatsız edici fakat zaten bunu açıklamak istiyorum bilmeyen arkadaşlarımıza. Tamamen Wikipedia olarak görebilirsiniz bizim kanalımızı. Bilinmeyen şeyleri detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Nekrofili nedir? Bir kişinin ölü bedenlere cinsel ilgi duyması veya bu bedenlerle ilişki araması olarak tanımlanan bir davranıştır. Bu bir cinsel yönelim ya da fetiş türü olarak sınıflandırılır. Biraz rahatsız edici bir konu, farkındayım fakat böyle deep web işte bu tarz şeylere karşı araştırmalar yaptım bir süredir. Sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Yaşı küçük kardeşlerim de hani izlemezse daha iyi olur. Çocuklar için uygun bir video değildir. Şimdi devam edelim. Bu davranış psikoloji ve suç bilimlerinde bir parafilik olarak kabul edilmekte. Parafililer cinsel ilgi ve uyarılmanın alışılmışın dışında hedeflere yönelmesidir. Nekrofili de bu kategoride yer almakta. Şimdi kelime kökenine baktığımızda ikinci konumuzla devam edelim. İki tane Yunanca harfin, iki tane Yunanca kelimenin birleşmesinden meydana geliyor. Nekros Yunanca'da ölü demek arkadaşlar. Filia sevgi ve ilgi anlamlarında. Yani kelime anlamı olarak ölüye duyulan ilgi demektir. Tarihsel arka plan. Nekrofili konusu tarihte tamamen yadsınmış ya da bilinmez değildi. Antik zamanlarda bile farklı kültürlerde ölüm, cinsellik ve ritüeller arasındaki sınırlar üzerine mitler ve inanışlar vardı. Ancak modern anlamda psikolojik tanımlama ve araştırma, 19. ve 20. yüzyıllarda psikiyatri ve adli bilimin gelişmesiyle ortaya çıkmıştır. Ünlü psikiyatr Richard von Krafft-Ebing 1880'lerde cinsel davranışları incelerken bu tür alışılmadık ilgi ve davranışları da not etmiştir.
Böylece nekrofili klinik literatüre geçmiş ve parafilik başlığı altında değerlendirilmiştir. Dördüncü paragrafla devam edelim arkadaşlar. Görsel de biraz rahatsız edici, farkındayım. Kusura bakmayın lütfen. Ama böyle ilginç ve bilinmeyen terimler veya farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu kanalın konsepti de bu şekilde. Zamanla yelpaze genişleyecek. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Nekrofili neden olur? Bu davranışın nedenleri basitçe açıklanamaz. Araştırmacılar birkaç farklı teori öne sürer. Kontrol veya egemenlik duygusu, yakınlık ve bağlanma ihtiyacının son derece sapkın ifadesi. Üçüncü olarak gerçek kişilerle ilişki kurma korkusu veya travma sonrası gelişen davranışlar. Bazı psikiyatrik bozukluklarla bağlantısı da var tabii ki de. Ancak bilimsel kesin bir neden yoktur. Birden fazla sebep oluyor. Birinin böyle hissetmesi otomatik olarak suç işleyeceği anlamına gelmiyor. Fakat davranış etkileyici etik ve hukuki sorunlar yaratıyor. Hukuki ve etik boyutuna gelecek olursak, çoğu ülkede ölüyle cinsel ilişki yasalar tarafından açıkça suç sayılmakta. Çünkü bu tür davranışlar hem ölüye saygı ilkesini ihlal ediyor hem de toplumun genel etik kurallarına aykırı. Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve çoğu yerde mezarların açılması, bedenlere zarar verilmesi veya bu tür eylemlerde bulunulması ağır cezalarla karşılaşır. Yani nekrofili sadece psikolojik bir ilgi değil, hukuki yaptırımı olan bir meseledir aynı zamanda. Psikolojide nasıl değerlendirilir? Psikoloji ve psikiyatride bu tür davranışlar genellikle tedavi gerektiren durumlar olarak görülüyor. Parafilik bozukluklar çerçevesinde değerlendirilir. Bireyin kendisine veya başkalarına zarar vermesini önlemek amaçlanıyor. Psikoterapi, davranış terapisi gibi yöntemler kullanılır. Burada önemli olan nokta damgalamak değil, anlamak ve profesyonel destek sağlamak. Şimdi örnekler ve kurgusal vakalara gelelim. Bu arada görselde arkadaşlar bir film sahnesinden aldım. İsmini tam hatırlamıyorum. 1987 yapımı bir Alman film. Zaten yazarsanız çıkar.
Nekrofili 1987 Alman bir filmdi sanırım. Devam edelim 7. başlığımızla örnekler ve kurgusal vakalar. Bu bölümde gerçek vakaları burada anlatmamız daha doğru olur. Çünkü hem travma içerebilir hem de etik sorunlar yaratabilir. Ancak kurgusal anonimleştirilmiş örneklerle şöyle açıklayabiliriz. Bir psikiyatri hastasında yaşamı boyunca sadece ilişkilerde reddedilme ve travma sonrası ölüm fikrine yönelik yoğun ilgi gelişiyor. Bu kişi ölülere karşı aşırı ilgi hisseder. Fakat bu duygularıyla başa çıkmakta zorlanır ve terapi alır. Bu örnek nekrofilinin her zaman suç veya kötü niyet değildir. Bazen derin psikolojik sıkıntıların ifadesi olduğunu göstermektedir. Şimdi toplumsal perspektife geçelim. Son başlığımız. Gerçekten rahatsız edici bir konu olduğunu farkındayım arkadaşlar. Fakat böyle ilginç ve bilinmeyen terimleri açıklamayı seviyorum. İçeriklerimiz bu şekilde oluyor. Veya ilginç kişiler, önemli ve etkili kişilerin hayatlarını anlatıyorum. Şimdilik içeriklerimiz bu şekilde devam ediyor. Nekrofili gibi konular toplumda yoğun duygular uyandırıyor. Tiksinti, korku ve merak. Bunlar normal tepkilerdir. Ancak biz bu videoda konuyu sansasyonelleştirmeden bilimsel ve etik çerçevede ve tabii ki de saygıyla ele aldık. Çok da fazla detaya girmedim arkadaşlar. Önemli olan bilgiyi doğru bağlamda sunmak ve benzeri konuları daima insan hakları, psikoloji ve hukuk perspektifinden değerlendirmektir. Kapanışımıza geçelim. Nekrofili insanların nadiren konuştuğu bir konu olabilir. Ancak cinsellik biliminde, adli psikolojide ve etik tartışmalarda yer alır. Bugün öğrendiklerimiz nekrofilinin tanımı, kelime kökeni, tarihsel ve hukuki boyutu ve psikolojik değerlendirilmesi. Eğer videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlar videomuzu beğenip altına yorum yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Katıl ve teşekkürler butonundan desteklerinizi bekliyorum. O filme bir bakayım ben arkadaşlar. Merak eden kişiler olursa görseldeki film. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Çok da fazla bekletmeyelim sizi. Şimdi nekrofili film yazdığınız zaman 1987 sanırım.
Evet, Nekromantik 1987 yılı Batı Almanya yapımı nekrofili temalı sinema filmi. Merak eden arkadaşlar. Bu arada arkada da Charles Manson'ı görüyorsunuz. Videolarımızda bahsettiğimiz bir seri katildi. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar ve selamlar. Hoşça kalın.